Merhaba arkadaşlar, bu videoda iki bin yirmi beş beklentilerimi paylaşacağım. iki bin yirmi dörde girerken tek bir şey alma şansım olsa gümüş alırım demiştim ve o dönemde de gümüş hep zaten çıkacak deniyor gibi bir algısı vardı ve gayet de iyi bir performans gösterdi. Onun dışında A B D tarafında geliştirdiğimiz her strateji anormal karlar elde etti. Çok başarılı geçirdik. Türk borsasının da kötü geçtiği dönemi fena atlatmadık, krizleri yönettik ve gayet iyi beklentilerin de içindeyiz. Geliştirdiğimiz stratejiler de gayet iyi durumdalar. Şimdi bu yıl ne beklemeliyiz? Hemen o konuya geçelim. Endeksle ilgili bir hedef tahmin algoritması geliştirdim. Onu sizlerle paylaşacağım. Ama öncelikle iki bin yirmi dörde girerken masamızda ne vardı? Ondan buraya ışık tutalım. Bir kere hatırlarsanız iki bin yirmi dörde girerkenin dışında o dönemin içinde İsrail-İran üçüncü Dünya Savaşı krizi riski vardı. İsrail-Filistin arasındaki çatışmalar büyük artmıştı. Rusya-Ukrayna krizi son hızıyla devam ediyordu. Suriye'de iç karışıklıklar had safhadaydı. Biz İsrail'le bir ara savaşacak gibiydik. Faizler yükselmiş zirvesindeydi, yükseliyordu hatta. A B D'de seçim belirsizliği vardı ve tüm bunlarla girmiştik yıla. Ama faizlerin A B D'de zirvede olması indirim patikasına gireceğini gösterirken ve bu kadar da savaş riskleri varken risk getiri indeksi açısından gümüş çok iyiydi. Bu yüzden seçmiştik. Şimdi bu yıla girerken bakıyoruz, İsrail-İran arasında bir e, kriz konusu kalmadı. Suriye'de savaş bitti. Rusya oradan çekildi. Rusya oradan çekildiğine göre büyük ihtimal diğer tarafta da belli anlaşmalar oldu. Rusya-Ukrayna savaşı da bitecek gibi duruyor. A B D seçim belirsizliği kalktı ortadan. Trump geldi, borsaların sevdiği bir kişi. Bizde de faiz indirim patikasına girdik. Orada faiz arttırım patikasındaydık iki bin dörde girerken. Şimdi bu kadar yan yana koyduğumuzda bizim borsamız için negatif olmak biraz zor. A B D tarafı biraz farklı. Orada zaten fiyatlandı. Orada biraz farklı gitti iş. Orada da daha yolumuz çok uzun ama oraya ayrıca değineceğim. Öncelikle Türk borsasını bir halledelim. Türk borsasında grafik üstünden e, biraz inceleme yapalım istiyorum. E, biliyorsunuz zaten e, sekiz bin dokuz yüzlerden itibaren alımla ilgili teyit almıştık ve e, çok güzel de takip ettik trendi. En sonda hiç almayanlar için üç kademe alım stratejisi geliştirdim ve ilk kademeyi şu yeşil bölgeden anlatmıştık. Sabah analizlerinde var zaten. Şimdi bir genel resme bakalım. Genel resme bakalım derken bu yıl beklentimi belirlemek için bir indikatör geliştirdim. Herkesin anlayabileceği şekilde anlatacağım. Bu indikatör bize şunu veriyor. BIST yüzü saçma gelebilir ama bir yaklaşık değer bulmaya çalışıyoruz, tamam mı? Bir kere enflasyon etki ediyor değil mi fiyatlara? Bir. Diğeri de ne koyabiliriz dedik? Ek- ekonomik büyümeyi dedim. Eko, yani bir yıl önceki endeksin üstüne enflasyon artı ekonomik büyüme.
Çarparak bu yıla fiyat hedefi koyduk. Şimdi ama burada şöyle bir hata oluyor. Geçen yıl sıfır noktasında mıydı ki bu yılın enflasyonu ve büyümesi doğrudan bize hedef fiyatı versin? Mantıksız. O yüzden iki yıl önceye de o yılın enflasyonu çarpı sonraki yılın enflasyonu çarpı o yılın büyümesi çarpı sonraki yılın büyümesi. üç yıl önceye de öyle, dört yıl önceye de öyle, beş yıl önceye de öyle koydum. Ve hepsinin ortalamasının bana endeksle ilgili yaklaşık bir değer verebilmesini umdum. Ve baktığım şu ki geçmişte de gayet iyi sonuçlar verebiliyor. Şimdi burada gördüğünüz beyaz çizgiler geçtiğimiz beş yıla göre hesaplanıp endeksin olması gereken seviyeleri gösteriyor. Tamam mı? Şimdi tabii ki bu bu yılın ulaşması gereken seviyeleriydi. Önümüzdeki yılı girdiğimiz anda yüzde kırk elli zaten enflasyon ve büyümeyi üstüne koyup yukarı gelecek. Onu söyleyeceğim ama şimdi şuna dikkat edin. Ne zaman ki gerisinde kalmış. Mesela iki bin yirmi ikinin sonunda bakın dört yıla göre hepsinin üstünde enflasyon ve büyümeye göre. Şurada iki, bu yıla girerken ortasında, yani ortalama bir seviyelerde dengesiz ama iki bin yirmi ikiye girerken geçtiğimiz neredeyse beş yıla göre enflasyona göre de büyümeye göre de geride kalmış bir borsa var ki o yılda zaten rally yaptı. Bu altta iki bin yirmi bir Ocağa takılmayın. O iki bin yirmi bir Ocak değil, iki bin yirmi birin sonunu işaret ediyor. Orada ona kafanız karışmasın. Şurası iki bin yirmi birin sonu, iki bin yirmi ikinin başı yani. Geçmişte de bakalım. Bakın hepsinin altında kaldığında yine yükselişle devam eden bir dönem. Hepsinin altında kaldığında yine burada üst üste çok güçlü yükselişler. Ve şimdi yine baktığımız zaman son beş yılın enflasyon ve büyüme penceresinden baktığımızda hepsinin altında kaldığı bir yer görüyoruz. Tabii ki yine risklerimizi konuşacağız. Geçen seneye göre çok daha az ama teknik anlamda temel verilerle birleştirilmiş bir teknik aslında. Ya buna ne teknik analiz diyebilirsiniz? Aslında temel analiz daha fazla diyebilirsiniz. Algoritmayı temel analiz üstüne kullanıyoruz. Çok uygun bir yerde olduğunu bu matematikte görebiliyoruz. Geliştirmek için tavsiyelerinizi de alabiliriz. Bu bakış açısıyla borsanın uygun bir yerde olduğunu söylemek zor değil. Bu kadar risklerin ortadan kalktığı bir ortamda da bence bizim borsamız portföylerde belli ölçüde olmalı diye düşünüyorum. Hangi hisseler olmalı, hangileri daha ucuz, bununla ilgili abone ve YouTube katıl sisteminde tavsiyelerde bulunuyoruz. Gayet de bayağı da başarılı gidiyoruz. A B D tarafında ilgili şöyle bir fark var bizim tarafımıza nazaran. A B D tarafı zaten bu kötü olayların içindeyken bunların biteceğini büyük ölçüde fiyatladı. Ama orada da şöyle bir fark var. Oradaki rally'nin boyu çok uzun bir rally olacak. Yani yapay zeka devrimi ve bunun kattığı verimlilik, bunun katacağı yeni teknolojiler hayal edebileceğimizin çok ötesinde gidiyor. Bunları ancak şirketlerin bilançolarını yakından incelediğinizde daha iyi görebilirsiniz. Bunları da YouTube katıl ve Instagram ab- ab- aboneliğinde detaylandırıyoruz ve çok ciddi büyüme potansiyeli olan şirketleri paylaşıyoruz. Orada da çok ciddi karlar elde ettik. Özetle Orada rally'nin boyunun uzamasını bekliyorum ama orada da bir resesyon riski var. İşte faiz indirimi bu hafta, bu hafta olacak, sonra belki olmayacak deniyor. Bütün risklerin yaratacağı dalgalanmaların fırsat olacağı kanaatindeyim. Ama bu işte resesyonlu olur ama bu işte yapay zeka balonmuşlu olur. İnşallah o olur. O çünkü en iştahlı olacağımız senaryo olacak. Çünkü ben balon olmadığının farkındayım ve bunu da size farklı şekillerde anlatmaya çalışmaya devam edeceğim. O senaryoda ne gerekiyor? Nakit gerekiyor tabii ki. Nakit bu yılın önemli varlıklarından biri olacak. Gümüş yerine altını seçebiliriz. Öyle bir durumda gümüş volatil olduğu için daha fazla düşecektir. Altın daha güvenli olur. Altın ve nakit mutlaka portföylerde olmalı. A B D borsasında hangi şirketlerde olmalıyızı zaten paylaşıyorum abonelik ve katıl sistemlerinde. Orada da nazaran daha geri kalmışları seçerek kendimizi güvende tutacağız. Bir de A B D borsasında da böyle artık grafikli bir şekilde çalışmalar yapacağımız için iki farklı kişiye hitap edeceğim. Birisi çok büyük düşüşleri de kabul edip bu yapay zeka rallisinin içinde birkaç yıllık kendini unutup düşerse de arada bir ay kuralıyla besleyen kişiler olacak. Bunlar psikolojisi çok kuvvetli olan kişiler olması gerekiyor. Psikolojisi çok kuvvetli olmayan kişiler için ayrıca tavsiyem olacağım. Psikoloji kuvvetli olan ve alsat yapmayanlar bu ralliden yüzde doksan itibariyle çok büyük paralar kazanacak önümüzdeki iki üç yıl. Psikoloji zayıf olanlara stoplu seviyeler vereceğim grafik üstünden artık. Ve bu şekilde gideceğiz. Onlar da yüzde altmış yetmiş olasılıkla başarılı geçirecektir. Ama psikolojisi kötüyse ve yönetemiyorsa zaten öbür senaryoda hiç şansı yoktur. Ve burada önümüzdeki günlerde daha detaylandırırım ama şu anki ilk stop seviyemiz yirmi bir bin üç yüz on iki. Bunu böyle devam edeceğiz. Ama ben satmayacağım. Bunu her zaman söyleyeyim ama ben nakitimi de ve A B D tahvilimi de gerekirse portföyümde tutuyorum. Bu yüzden o senaryoda besleyebileceğim. Ama sizin öyle bir şansınız yok. Biraz daha risk seviyorum. Stoplu bir şekilde takip etmenize de destek olacağım. Gümüş tarafına gelecek olursak da gümüşte çok sert bir geri çekilme oldu. Faiz indiriminin bu hafta olacak ama bir sonraki faiz indiriminin olmayabileceği ihtimaliyle bir sonraki faiz indiriminin olmayacak olması faiz indirim patikasının dışına çıkıldığını göstermiyor. Bence bunlar fırsat olacaktır bu geri çekilmeler. Ana yön yukarı. Benim ilk hedefim gümüşte, gümüş dolarda otuz sekiz dolar. otuz sekiz dolardan sonra yeni hedefte vermeye çalışırız. Gümüşte yönü yukarı görüyorum. Bitcoin'de de aynı şekilde ama Bitcoin'de psikolojinizi yönetmek çok daha zor olacaktır. Bitcoin'de ana yönü net yukarı ki elli beş bindeyken ben strateji geliştirdim ve yön yukarı deyip açıktan da yayınladım stratejiyi. Ama orada da olası bu dediğimiz risklerden biri olduğunda resesyondu, balondu, şuydu, buydu, anormal dalgalanmalar olacaktır. Altcoin'lerden filan para kazanmakta o yüzden Psikolojiden de bağımsız insanoğlunun yönetebileceği bir şey değildir. Takip ederek en azından. Bu şekilde umuyorum keyifli bir yıl geçiririz. Özellikle bu yıl tek bir şeyle girme şansım olsa nakit de diyemiyorum. Bir rica ederdim. A B D borsasında kesinlikle olmak isterim. Bu rally'yi dışarıda bekleyemem. O yüzden tek bir şey bu yıl seçmek zorunda kalsaydım riski de göze alarak yapay zeka şirketlerine dağılırdım. Ama yüzde elli altmışlık düşüş riskini de göze alarak. Ama psikolojisi çok kuvvetli olmayanlar için de bu yıla nakitle girmek de düşünülebilir. Psikolojim hem kuvvetli ama biraz zayıf taraflarım da var. O zaman altın da diğer bir seçenek. Yani özetle portföyümüzü çeşitlendirip her türlü olasılığa karşı kendimizi hazır edeceğimiz bir yıl olması gerekiyor. Ama ana trendin çok karlı ve kazançlı olacağını iki bin yirmi dörde girişle iki bin yirmi beşe girişteki riskleri yan yana koyduğumuzda görebiliyoruz. Umarım tahmin ettiğimizden de daha karlı bir yıl geçiririz. Herkese iyi günler.